Selam arkadaşlar, yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Tekrar merhaba. Bugün köpeklerimizi böyle bir sakinken dışarısı gezdirelim istedim. Hem güncel halini göstereyim istedim. Biliyorsunuz yavru köpeğimiz işte yeni yeni sizlerle tanışıyor. Geçenki videoda ilk defa görmüştünüz. Gelin, gel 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 buraya gel. Koş. Havalar güzel. Bunlar enerjisini atsın diye işte bu parka getirdim ben. Değil mi kanka? Bu arkadaşımız da köpekleri çok seviyor. Abi ben de gelebilir miyim dedi. Gel dedim. Senden kıymetli dedim. İşte gördüğünüz gibi. Gel oğlum bak. Oraya bak. Bak orada bir koku aldım. Şöyle yürüyelim gezelim istedim biraz. Ben yazın olabildiğince hemen hemen her gün dışarıya çıkarmaya çalışıyorum köpekleri enerjisini atsın diye. Ama bu parkta da yazın şey var ha. Gel Boyka, Oscar gel buraya. Gel. Aferin. Gel, gel kızım buraya gel. Gel. Gel buraya. Gel. Ben bunu işte yakın zamanda eğitim alacağım yavruyu. Oscar zaten eğitimli. Yani temel itaat eğitimleri falan var. Bunu da olsun istiyorum. Bu da sözümü dinleyecek ama. Bayağı bir alıştı çünkü. Değil mi oğlum? Ha? Aslan oğlum benim. Nasıl? Benim evlatlar? Ha? Bu arkadaşımız da büyüyünce köpek sahibi olmak istiyor. Ona da bir tane yavruyu ilerleyen zamanlarda ayarlarız. Tabii ailem de izin verdikten sonra. Değil mi? Hadi git gez. Gez hadi. Şöyle yürüyelim azıcık ya. Hava çok güzel ama. Vallahi tam böyle bahar havası var. Hafif rüzgarlı bugün. Kameraman. Gel. Şöyle bir tur atalım ya. Sonra tekrar geliriz. Ha? Hayır şimdi değil. Normalde bu parkta çok şey oluyor. Gel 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 buraya gel. Bu parkta çok böyle nasıl diyeyim işte köpek sahipleri falan rağbet görüyor bu park yani. Çok köpekler oluyor. Allah'tan şu an köpekleri yok. Ben salık gezdiriyorum. Ben bağlı gezdirmeyi sevmiyorum. Yani normalde de köpeklerim böyle hiç bahçede bakıyorum ben bunlara. Kesinlikle bağlı kalmaz. Salık. Gel oğlum gel. Gel. Gel kızım gel. Heh. Bunlar birbirine çok alıştı bu arada. Birisi geldiği zaman diğeri de geliyor. Gel. Şöyle gidelim. Hayvanlar toprak istiyor ya. Böyle toprak var ya, o toprak enerjisini alıyor. Ya kesinlikle enerjisini alması lazım. Gel. Evet sen anlat bakalım. Hiç besledin mi önceden? Ne besledin?
Evet. Bak bu arada bizim sesimizi almıyor orası.
Aynen.
Rüzgar sesini inşallah şey yapmaz, engel olmaz ya. Bak mı besledin?
Hı hı. Bir de Border Collie Fino.
Ha. Border Collie firma. Ne kadar çok köpek beslemişsin. Ne oldu köpeklere?
İşte. Ya birisi öldü, birisi de gitti işte.
Ha.
Başkasına verildi.
Ölen yaşlı mıydı?
Ya tam bilmiyorum, küçükken işte.
Ha.
7-8 falan yaşındaydım işte.
Anladım. Bu ırkların hakkında bilgin var mı? Yani bilgi sahibi misin?
Nasıl?
Bu ırkları biliyor musun? Bu cinsleri?
Pitbull biliyorum birazcık işte.
Pitbull bunlar. <laughs>
Bir tanesi Pitbull değil mi?
Hı. Pitbull'a benziyor değil mi?
Hı hı. Kulakları falan zaten
Red Nose bunlar. Gel şöyle çıkalım Pitbull'dan. Oturalım oraya. Gelin bakalım. Gel gel gel. Buraya gel. O taraf yok gel. O taraf yok bugün. Gel oğlum. Gel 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 gel. Aslanlarım benim. Ayaklar da çamur oldu. Ya bir şey fark ettim. Deminden beri şurada bir adam var. Beni kesiyor ya. Bize doğru bakıyor. Bak geliyor yavaş yavaş.
Bilmiyorum abi.
Hayırdır inşallah. Bakalım derdi neymiş.
Yok.
Köpekleri mi sevecek acaba?
Olabilir.
Buyur kardeşim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Köpekler kimin?
Köpekler benim.
Abi şu kahverengi olan var ya.
Ha.
Benim bir hafta önce falan şey kayboldu.
Küçük, küçük olan mı? Evet.
Ya bayağı benziyor ya.
Hangisi şu küçük olan? Gel. Gel oğlum buraya. Şunu mu diyorsun şu önden gelene?
Bu abi. Buraya. Gel buraya. Gel buraya.
Köpek seni tanımıyor bile. <laughs> Kardeşim bu köpek benim. Yani sıkıntım var.
Nasılsın abi? Benim bu köpek ya.
Köpek senin yanında değil benim yanıma geliyor yani farkındaysan.
Yani.
Abi kayboldu yani bana bir aydan beri.
Bak gösterir misin?
Ver abi köpeğimi.
Sen nereden çıkardın köpek benim diye?
Benim abi bu sabahtan beri bakıyorum.
Çok çok istiyorsan ver değerini kardeşim, vereyim sana.
Çaldılar abi köpeğimi benim kapının önünde. Çaldılar abi köpeğimi.
Değeri de şu an paha biçilemez yalnız. Şu an 30 bin lira ver, ben bu köpeği vermem.
Ne kadar abi? Abi köpek benim diyorum sana. Niye para veriyorum ben sana?
Kardeşim köpek benim işte, bak görüyorsun benim iki tane köpeğim var. İkisini de besliyorum yani. Yalan mı söyleyeceğiz?
Benim köpeğim abi. Köpek benim abi ya.
Git çağır, geliyorsa götür kardeşim senise. Olaya bak ya. Şuraya geldik sakin sakin oturalım köpekleri gezdirelim diye.
Abi bir sen çağır bir o çağırsın.
Bak.
Kim arıyorsun? Arkadaşlarını mı arıyorsun? Kanka biz yavaş yavaş gidelim ya.
Olur abi.
Köpek benim kardeşim bak benim peşimden gelecek şimdi. Veremem kusura bakma.
Benim abi köpek ver.
Hayır. Köpek benim diyorsan benim.
Abi ya.
Ha, al bu senin olsun.
<laughs> Abi Köpek o.
Bak Nuri amca da geldi.
Abicim köpek benim.
Var ya, hey.
O kokusunu da aldı.
Hey.
Gel Boyka. Neyse kardeşim gel seninle bir konuşalım ya. Gel. Ben bu köpeği buldum, tamam mı? Köpek bana alıştı. Bayağı uzun zamandır bende. Artık köpek benim yani. Senin olabilir ama sen bu köpeği güzel beslememişsin herhalde. Seni ne tanıyor ne biliyor. Köpek artık benim.
Abi benim diyorsun ama köpek benim.
Hayda.
Ben vermiyorum kardeşim köpeği. Köpek benim. Köpek bir aydır bende.
Gel gidelim ya.
Sıkıntı yok yani. Sıkıntı varsa al gönder.
Yok götürebiliyorsun.
Ha?
Ya götürebiliyorsun.
Hayır, hapse mi köpek?
Aha benim diyor köpeğe küçüğü.
Allah Allah.
Evet.
Allah Allah.
Gel Boyka gel oğlum.
Allah Allah.
Hadi diyorum git peşinden çağır bakalım gelecek mi diyorum.
Abi arkadaşlarla ormana gitmiştik.
Bak şeyin tasmasını gel.
Bunu bağladım, almış köpeği.
Allah Allah.
Benim diyor.
Ya bunlar ormana götürmüş köpeği.
Hangi ormanı götürdük? Hangi ormanı götürdük?
Yukarıdaki abi.
O Topandağı tarafından diyorsun.
Kupandan oraya. Evet.
Tamam ben köpeği buldum kardeşim orada. Köpeği aldım, tedavisini yaptırdım, veteriner masraflarını karşıladım. Artık köpek benim oldu. Sahip çıksaydınız köpeğinize.
Sen bu köpeği nereden aldıydık?
Hangi köpeği abi?
Bu köpeği?
Gel Boyka gel buraya gel.
Bu köpeği mi?
He.
Oscar.
Arkadaştan yavrular çıktı. Onlar aldı.
O arkadaşın.
<laughs> Ya, gel çocuklar geliyor. Tutayım ben bunu gel. Gel oğlum buraya gel. Bunlar geçemez ya. Bak köpek nasıl çağırınca ben geliyor. Sen bu köpeği şimdi çağır, tamam mı? Gel Oscar gel buraya. Gel otur. Bak. Boynuna bak pisletmiş ya.
Geçen gün beni bunları sahiplendiler ya.
Ha.
Çalmış oldum ben.
Hadi ya.
Çağırın diyorum ben. <laughs> Ulan dedim. Şunlar kadar dedim.
Çek bak.
İptal dedim. He?
Ya.
Ya iptal dedim ben. Kaçta bizim mahallede çocuklar. Hani bir sene koşuyorlar ya.
Ha. Ha.
Onlar.
Evet.
Şimdi siz bu iş ciddi mi?
Çocuklar. Ha? Ciddi abi benim diyor arkadaş ya.
Allah Allah.
Ben de diyorum benim.
Allah Allah.
Köpek benim yani. Ben tamam buldum. Ama benim.
Bak bak. Bu anası. Tamam mı? Bu adam bunlar 6 tane büyüttü.
Çek. Ya.
He?
Abi bu zamana kadar ben büyütmüşüm.
Sen
Allah Allah. Ben mi yanlış görüyorum oğlum senin bu ufaklıktan beri. Allah Allah. Oysa anam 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 beni ısırma, anam beni ısırma.
Şöyle gidelim var o tarafa. Şöyle gidelim abi ben. Korkuyor bana. Gel. Hadi yürü. Gel kardeşim, seninle biz anlaşacağız, gel. Çeker misin bak kardeşim, şimdi konuşuyoruz.
Akşam geçiyor dedim, bağıracağım aklımda.
Benim abi.
Ha.
Bağırma.
<laughs> Tamam tamam abi, görüşürüz.
Ben yerim biraz.
Gel. Şimdi bak sen, ben burada duracağım, tamam mı? Bir anlaşma yapalım. Çek kardeşim. Çek.
Şimdi şeyde mi, televizyonda mı yayınlayacağım?
Şimdi aynen aynen televizyonda abi. <laughs> İzlersin. <laughs> Şimdi bak bu kardeş gidecek, tamam mı? Çağır. Köpek senin peşinden gelirse köpeği vereceğim sana. Gelmezse benim, tamam mı? Uçacaksın. Gel.
Tamam abi.
Hadi git. Çek şimdi bunu. Köpeği de çek. Aa, köpek gidiyor.
Geliyor abi.
<laughs> Aha.
Ama kimin yanına gidiyor abi?
Dur bakalım.
Annesinin yanına gidiyor.
Köpek hakikaten gidiyor ya. Nereye gidiyoruz?
Buraya. Buraya.
Gelmiyor abi.
Hoca. Gel buraya.
Tamam kardeşim, X de senin, al götür. Al götür.
Allah'a emanet.
<laughs> Ben şimdi bu tarafa gideceğim, sen o tarafa gideceksin. Hiç çağırmayacağım.
Aa böyle olur mu ya?
Sen burada dur. Çek. Çek kanka. Bak. Gördün mü? Gel. Neyse kardeşim, görüşürüz. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın.
Abi uzatma işte.
Şimdi konuşacağız seninle. Video kaydını kapatalım. Bir şekilde anlaşacağız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.
Kapat kamerayı, kapat.